Sakız çiğnemek neden zararlı?
Sakız çiğnemek çene eklemine ekstra kuvvetler verdiği için doğrusal olmayan çapraz kuvvetlerle gereksiz yıkım oluşturup harabiyet yaratabilir uzun çiğnemelerde.
Portakal suyundan sonra neden dişler fırçalanmamalı?
Portakal suyu gibi asitli içecekler diş yüzeyinde, diş minesinde aşındırıcı etki oluşturabilir. Bu yüzden portakal suyu veya asitli herhangi bir içecek içtikten sonra dişlerin hemen fırçalanması değil, bir süre beklendikten sonra veya suyla önce bir çalkalama yapıp nötralize edip daha sonrasında dişleri fırçalamak daha doğru.
Diş ipi önce mi sonra mı kullanılmalı?
Diş ipi diş fırçalamadan önce yapılması daha önerilen bir teknik. Çünkü dişlerin arasındaki artıklar çıktıktan sonra fırçalamayla birlikte hepsinin birlikte uzaklaştırılması daha rahat ve konforlu olabilmekte.
Şeker dişleri çürütür mü?
Şeker dişleri çürütür ama şeker tek başına dişleri çürütmez. Yani şeker kullanımı, şeker tüketimi zaman ve şekerin dişlerin üzerinde birikmesiyle o bakterinin şekeri parçalaması sonucu oluşan asitten dolayı dişler çürüyor. O yüzden şeker direkt dişleri çürütür diyemeyiz. Dişlerin üzerinden uzaklaştırılmamış şeker dişleri çürütür daha doğru.